Merhaba, Bitcoin rekor kırmaya devam ediyor. Geçen hafta gerçekleşen beş Kasım'da gerçekleşen A B D başkanlık seçimlerinin ardından Bitcoin'in yetmiş üç bin doların üzerine çıkarak A T H yaptığını, yani tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığını söylemiştik, sizinle paylaşmıştık. Aslında o günden beri durmadan hareket eden bir Bitcoin var ve Bitcoin grafiği karşımıza çıkıyor. O günden beri neredeyse her gün bir A T H yapıldığını, yani yeni bir zirvenin görüldüğünü şahit oluyoruz. E, bu sabah itibariyle baktığımız zaman Bitcoin seksen dokuz bin doların üzerine çıktı, aslında o seviyeleri test etti ve bugün aslında Bitcoin'in hareket aralığının seksen beş ile seksen dokuz bin dolar arasında kaldığını görüyoruz. E, tabii ki Bitcoin'de bu tarz hareketler görülürken diğer altcoin'lerde de dalga boyu yüksek hareketler de e, görülüyor. Bununla birlikte Bitcoin ve diğer e, token ve coin'leri bir arada baktığımız zaman e, kripto varlıkların piyasa değerinin bu sabah itibariyle üç nokta on iki trilyon dolara çıktığını gördük. Bu gerçekten önemli bir seviye. Çünkü bu seviye, yani üç trilyon seviyesi en son iki bin yirmi bir yılında görülmüştü ve o zaman da Bitcoin A T H'si yaşanmıştı, hatırlayacak olursanız. Peki bu kadar büyük bir piyasa değeri ne ifade ediyor diye bakacak olursak şöyle söyleyebilirim. Eğer bu bir ülke olsaydı G D P'si, yani gayri safi yurt içi hasılası dünyanın en büyük sekizincisine eşit olacaktı. Şu an hemen Fransa'nın altında kalıyor diyebiliriz. Toplam e, aslında kripto piyasasının piyasa değeri, market cap'inden bahsediyorum. Bitcoin'i yalnızca tek başına ele alacak olursak da bir nokta yetmiş yedi trilyon dolarlık bir piyasa değerine sahip. Bu da onu I M F'nin açıkladığı verilere göre İspanya'nın hemen üzerine yerleştiriyor yine G D P bakımından. Bir başka kıyaslama daha yapmak istiyorum. Bitcoin bu yıl piyasa değeri bakımından gümüşü ikinci kez geride bırakmış oldu. Birincisi, yani ilki Mart ayında gerçekleşmişti. Mart ayı da zaten önemli bir aydı. E, dördüncü Bitcoin aslında yarılanmasını beklediğimiz zamanlardan bir tanesiydi. E, bu kıyaslama gerçekten önemli çünkü geleneksel piyasanın Bitcoin'e ne kadar e, adapte olduğunu, onu ne kadar benimsediğini bize gösteriyor. Çünkü gümüş hakikaten geleneksel bir e, ürün olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da altını çizmek istiyorum. Bitcoin'deki hareketler demişken tabii ki bundan etkilenen şirketler de var. Elinde Bitcoin bulunduran şirketlerin çok daha aslında şu an haber akışlarına konu olduğunu görüyoruz. Bu şirketlerden bir tanesi Tesla. Tesla on bir bin beş yüz dokuz tane Bitcoin'e sahip ve yılın başından beri buradan elde ettiği karı ikiye katlamış durumda. Ve dün seans kapanışının ardından hisse fiyatı yüzde sekiz artarak üç yüz elli dolara kadar çıkmış durumda. Bu verileri de Arkham Intelligence'dan derlediğimizi söylemek istiyorum. Bir başka şirkette MicroStrategy. Zaten Bitcoin deyince akla hemen MicroStrategy de gelir. Ee, yine MicroStrategy'de de belli e, benzer bir durum var. Fakat MicroStrategy'nin bir başka özelliği daha var. O da şu ki halka arz olan ve elinde en fazla Bitcoin bulunduran şirket aslında MicroStrategy.
E, o yüzden insanların derhal baktığı e, hisselerden biri haline geliyor. Yine benzer bir hareket yaşanmıştı dedim. Dün e, MicroStrategy'nin de hisse fiyatı artarak üç yüz elli dolara kadar çıktı ve günü üç yüz kırk dolarla kapatmış durumda. Ee, yine şirketten yapılan bir başka açıklamaya göre iki milyar dolarlık daha Bitcoin alınacağı söylendi ve şirketin elindeki Bitcoin miktarı tam olarak iki yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yirmiye yükselmiş oldu. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.
Paribu.